KCK Yürütme Konseyi Üyesi Mustafa Karasu, bu akşam Medya Haber TV'de yayınlanacak olan özel programın konuğu olacak. Mustafa Karasu, barış ve demokratik toplum sürecinin geldiği aşamayı değerlendiriyor.
Devletin içinde bir kesim diyoruz sürece karşı sabote etmek istiyor. Ama o zaman devlet de bu süreci götüren hükümet de buna müdahale etmesi gerekiyor. Bunu seyretmemesi gerekiyor. Söyleyeceğim budur.
İmralı sisteminin barış ve demokratik toplum sürecine etkilerine dikkat çekiyor.
Yani tecridin ortadan kaldırılması, önderliğin bu sürece aktif katılması hala gerçekleşmemiştir. Sorunu
KCK Yürütme Konseyi Üyesi Mustafa Karasu, muhalefete dönük baskı ve operasyonları da değerlendiriyor.
AKP'nin de MHP'nin de istemesi gereken CHP dahil tüm bu muhalif kesimlerin bu sürece destek olmasını sağlamaktır yani. Şimdi bu tutuklamalarla o desteği sabote ediyor yani. Tabii
Karasu açıklamalarında Orta Doğu'da yürütülen savaşlara da değindi.
gelişmeleri değerlendiremezsek, bu Hamas olayı, Hizbullah'ın İsrail'e saldırması, işte Yemen'indeki saldırılar aslında İran'ın bilmez kendi bindiği dalı kesmiyor. Hatta kendi kendine vurmaydı yani.